Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri, saygıdeğer halkımızı ve zindanlarda bulunan tüm siyasi tutsak yoldaşlarımızı buradan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Karşınızda yalnızca bir önergeyi savunmak için bulunmuyorum. Bugün burada bu meclisin tarihsel sorumluluğuna yakışır bir karar alması için konuşuyorum. Bugün bu ülkenin yakın tarihindeki en karanlık sayfalarından biri olan Sivas katliamının hakikatiyle yüzleşmek, adaletin yolunu açmak, vicdanlarımızın yükünü biraz olsun hafifletmek ve meclisin adım atmasını talep etmek için konuşuyorum. 2 Temmuz 1993 tarihinde Sivas'ta yaşananlar bir anlık öfkenin, rastlantısal bir kışkırtmanın, sokakta taşkınlık yapan kalabalıkların eseri olmadı. Bu katliam örgütlü, planlı, göz göre göre gelen bir vahşetin adıdır. O gün Madımak Oteli'nin çevresi saatler boyunca bir nefret çemberiyle kuşatıldı. Binanın içindeki insanlar yakılarak katledildi. İçeriden çıkmak isteyenler engellendi, alevlerin yükselişi alkışlarla, tekbirlerle karşılandı. Bu görüntüler canlı yayınlarda herkesin gözü önünde yaşandı. Bu bir toplu infazdır. Bu devlet gözetiminde gerçekleştirilen bir kıyımdır. Bizler bu önergeyle sadece geçmişin karanlık bir gününü aydınlatmaya çalışmıyoruz. Aynı zamanda bu günümüzü onarmaya ve geleceğimizi kurmaya çalışıyoruz. Sivas katliamını araştırmak, hakikati ortaya çıkarmak, adaletin gereğini yerine getirmek bu meclisin en asli görevlerinden biridir. 33 canı aramızdan alan bu katliam toplumsal barışı yaraladı, devletin güvenilirliğini sorgulattı, hukuka olan inancı sarstı. Değerli milletvekilleri, Sivas'ta yaşananlar münferit değildir. Bu olayın öncesi vardır, hazırlığı vardır, göz yumulmuş bir süreci vardır. Etkinlik öncesi dağıtılan bildiriler, yerel gazetelerde yayımlanan hedef gösterici manşetler, belediye tarafından otele istiflenen taşlar, olay günü otelin önündeki güvenlik güçlerinin seyirci kalışı, bütün bunlar bir araya geldiğinde karşımızda bir organizasyon, bir yönlendirme, bir himaye ilişkisi bulunduğunu açıkça göstermektedir. Saldırganlar yalnız bırakılmadı, aksine cesaretlendirildi. Katliamdan sonra dönemin başbakanı Tansu Çiller, çok şükür dışarıda vatandaşlarımıza bir şey olmadı diyerek içeride hayatını kaybeden canları yok saydı. O sözler bir zihniyetin beyanıdır. O zihniyet yıllar boyunca bu ülkede farklı olana hayat hakkı tanımadı. Alevi olduğu için, Kürt, solcu, sanatçı, yazar, düşünür olduğu için canına kıyılan insanların varlığı hep tarih parantezinde değerlendirildi.
Katliamın yargı süreci başlı başına bir skandal zinciridir. 15 bin kişilik kalabalıktan yalnızca 124 kişi hakkında dava açıldı. 124 kişiden bir kısmı beraat etti, bir kısmı hakkında verilen cezalar indirimlerle hafifletildi. Mahkemeler saldırganları koruyan kararlar verdi. Aziz Nesin'in ifadeleri bahane edilerek haksız tahrik indirimleri uygulandı. Firari sanıkların neredeyse hiçbiri yargı önüne çıkartılmadı. Bazıları yurt dışına kaçtı, bazıları yıllarca Sivas'ta serbestçe yaşadı. Cezaevine girmeden hayatını sürdüren, evlenen, kamuda çalışan insanlar oldu. Hakkında yakalama kararı bulunan Cafer Erçakmak tam 18 yıl boyunca bulunamadı. Meğerse Sivas'ta çocuklarıyla yaşamış, torunlarını sevmiş. Oysa olay günü Aziz Nesin'e saldıran kişi olarak görüntülere geçmişti. Yargı makamları insanlığa karşı suç tanımını bu katliam için uygulamadı. Oysa Türk Ceza Kanunu açık. İnsanlığa karşı işlenen suçlarda zaman aşımı olmaz. Ancak Sivas davasında bu madde görmezden gelindi. 30 yıllık zaman aşımı süreleri doldu, avukatlara tebligat yapılmadan dosyalar kapatıldı, duruşmalar gizlice yürütüldü, failin izini sürenler değil, hakikat için direnenler cezalandırıldı. Ne kadar da benzer yargılamalar değil mi? Yine sayın milletvekilleri, bu ülkenin hukuk sistemi Sivas katliamı karşısında sınıfta kalmıştır. Ama biz bu mecliste sınıfta kalmamalıyız. Biz meclis olarak adaletin yeniden tesisine katkı sunmalıyız. Sivas katliamına dair tüm süreci, idari ihmalleri, yargıdaki eksiklikleri, firari sanıkların akıbetini, kamu görevlilerinin sorumluluğunu araştırmalıyız. Madımak Oteli'nin bugün bir utanç müzesine dönüştürülmemiş olması bile başlı başına bir yüzleşme eksiğidir. O bina 33 canın çığlıklarının yankılandığı bir mekandır. Orası yalnızca taş duvarlardan ibaret değil. Bu ülkenin hafızasıdır. Biz oraya bakarken ya vicdanımızı göreceğiz ya da suskunluğumuzu. Maraş'ta, Çorum'da, Malatya'da, Gazi'de, Sivas'ta farklı inançlara mensup yurttaşlara yönelik onlarca katliam ve linç girişimi yaşandı bu ülkede. Her defasında örgütlü nefret cezasızlıkla ödüllendirildi. Her defasında hedef gösterilen bir kesim oldu, bir evin kapısına işaret konuldu, bir sokakta taşlar toplandı ama ne yazık ki bir şehir sustu. Bugün de bu linç zihniyetinin hala dipdiri olduğunu görmekteyiz. Sonuç olarak bu komisyonun kurulması Sivas katliamını toplumsal hafızamızda ait olduğu yere koymak için atılacak tarihi bir adımdır. Bu meclis bir ülkenin kendi karanlığıyla yüzleşmesine öncülük edebilir. Bunu yapmak geçmişe borcumuz, geleceğe karşı sorumluluğumuzdur. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan öneri üzerine İYİ Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Yüce Meclisimizi saygıyla selamlarım. 32 yıl önce bugün Sivas'ta Madımak Oteli'nde canice yakılarak katledilen 37 yurttaşımızı rahmetle anıyor, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bu vahşeti şiddetle kınıyor, Türkiye'de böylesi katliamların bir daha yaşanmamasını yürekten diliyorum. Pir Sultan Abdal şenlikleri için Sivas'a gelen çoğunluğu Alevi 33 yazar, ozan, düşünür ve sanatçı ve iki otel çalışanı Madımak Oteli'nin radikal bir grup tarafından ateşe verilmesi sonucu yanarak can verdi. Madımak, Türkiye'nin hafızasında derin bir yara, kara bir lekedir. Madımak Oteli'nin ateşe verilmesiyle başlayan korkunç olaylarda yanan aynı zamanda insanlıktı. Bugün Madımak katliamının yıl dönümünde yalnızca yitirdiğimiz canları anmamız elbette tek başına yeterli değildir. Bize düşen aynı zamanda hukuki sorumlulukları hatırlatmak ve adaletin tesisi için somut adımların atılmasını sağlamaktır. Bilindiği gibi firari sanıklar yönünden dava zaman aşımı nedeniyle düşürülmüştü. Bu karar kamu vicdanında büyük bir yara açtı. İnsanlığa karşı işlenmiş suçlarda zaman aşımı uygulanmamalıdır. Aksi takdirde adalete olan inanç zedelenmeye ve yapanın yanına kar kaldığı anlayışı gelişmeye devam edecektir. Bu nedenle bu kararın yeniden değerlendirilmesi gerektiğini savunuyoruz. Bizler iktidara insanlığa karşı suçların zaman aşımına uğramaması için yasal düzenleme yapılmasını çağrısında bulunuyoruz. Ve firari sanıkların yakalanması için uluslararası bir işbirliği mekanizmaları devreye sokulmalıdır diyoruz. Şüphesiz bu coğrafyada tarih boyunca her dönemde ortak yaşamın zenginliğini ve kardeşliğini paylaştık. Bizler ötekileştirmeye, ayrımcılığa ve nefret diline her zaman karşı çıktık. Ancak milli değerlerimizle ve inancımızla oynamak ya da provoke etmek de bu milletimizin kabul edeceği bir şey değildir. Sadece geçmişin hesabını sormak için değil, gelecekte de benzer acıların yaşanmaması adına hukukun üstünlüğünü tesis etmeliyiz. Ne demişti genç ozan Hasret Gültekin? Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğin. 27 yaşında gencecik bir ozanın kalan ömrünü, yani yaşama hakkını elinden aldılar. Tekrar kınıyor ve lanetliyorum. Yüce heyetinizi ve aziz
Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Ali Gökçek.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. 32 yıl önce Madımak'ta kaybettiğimiz canlarımızı bir kez daha rahmet ve saygıyla anıyorum. Madımak katliamı hepimizin yüreğinde hala kanayan bir yara. Çünkü Madımak'ta sadece bir yangın yoktu. Orada devletin zaafı, yetkililerin ihmali, hatta yer yer suskunluğu vardı. Ateşe verilen bir otel değildi. Orada bu ülkenin kardeşliği, birlik beraberliği, gelecek güzel günleri olan inancı yakılmak istendi. Ve katliam adeta göz göre göre geldi. Pir Sultan Abdal Kültür Şenlikleri kapsamında kente gelen yazarlar, şairler, sanatçılar günlerce hedef gösterildi. Günler öncesinden tehditler, nefret söylemleri, organize karalamalara şahit olundu. Ve o kara günde 33 canımızı, insanlığımızı, vicdanımızı yitirdik. Aradan geçen 32 yılda Sivas katliamı hakkında birçok dava açıldı. Ancak kamuoyunun vicdanında ne adalet tam olarak yerini buldu ne de sorumlular ortaya çıkarıldı. Faillerin bir kısmı hiç ceza almadı. Bir bölümü yurt dışına kaçtı. Yine bazıları ise zaman aşımı gibi bütün vicdanları kanatacak gerekçelerle serbest bırakıldı. Değerli milletvekilleri, ben milletvekilli kimliğimin de ötesinde vicdani bir sorumluluk ile bugün bu önergeye evet diyeceğim. Çünkü bugün verilecek her oy sadece geçmişin karanlığını aydınlatmakla kalmayacak. Yarınlarımızın faili meçhullerine, kışkırtmalarına, provokasyonlarının da önüne geçmiş olacak. Bakın çok değil, daha birkaç gün önce İstanbul'da yine benzeri bir suçsuzluk, cezasızlık kültürünün örneğini Leman dergisinin önünde gördük. Silivri'de rehin tuttuğunuz Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na destek vermek için Saraçhane'ye gelen gençlere, 1 Mayıs'ta Taksim'e yürümek isteyen emekçilere, Gazze'de yaşanan katliama ses çıkartmak için yürümek isteyen İstanbul İl Örgütümüze olanca şiddeti uygulamaktan kaçınmayan emniyet güçleri Leman dergi binasına taş ve sopalarla saldırıldığı, kapılarının zorlandığı, açık açık ölüm tehditlerinin savrulduğu gecede adeta izlemekle yetindi. Daha da vahimi, Büyük Doğu Akıncıları Derneği Başkanı'nın kamuya açık bir şekilde ya onlar ölecek
Buyurun tamamlayın.
Ya onlar ölecek ya biz dediği bu ülkede bu sözün herhangi bir hukuki yaptırımı olup olmadığını henüz öğrenmiş değiliz. Üstelik İçişleri Bakanı'nın olay sırasında gözaltına alınan dergi çalışanlarının ters kelepçeyle sürüklendiği görüntüleri paylaşmasını buradan esefle kınıyorum. Değerli milletvekilleri, bugün özgürlük, ifade özgürlüğü hedef alınıyorsa, karikatür çizenler tehdit ediliyorsa bunun sebebi Sivas katliamının, 10 Ekim Gar katliamının faillerinin ortaya çıkarılmaması, aydınlatılmamasıdır. Meclis olarak yapmamız gereken şey adaleti geciktirmek değil, geciken adaleti bugünden itibaren inşa etmeye başlamaktır. Bu önerge sadece bir araştırma önergesi değil, aynı zamanda bir vicdan testidir.